Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, şans merkezimizden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Çılgın Sayısal Loto çekilişimize hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur. Bu akşamki canlı çekilişimizi ben sizlere aktarıyor olacağım. Şans merkezimiz Dünya Piyango Birliği özel sertifikalı çekiliş makineleriyle yapılıyor. Şu an benim sol tarafımda, sizin ekranlarınızın sağ tarafında gördüğümüz çekiliş makinelerimizle çekilişimizi bu akşam da gerçekleştiriyor olacağız. Şeffaf tüplerimizde toplarımız bulunuyor. Yayınımız öncesinde noterimiz ve Milli Piyangosu İdaresi yetkilimiz toplarımızı kontrol ettiler ve o şekilde tüplerimize yerleştirildi ve yayınımız süresince de, canlı yayınımız süresince de bize eşlik ediyor olacaklar. Bu akşam bize eşlik eden isimleri sizlere tanıştırmak isterim. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Mustafa Pan, Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt ve Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci bu akşam bizlere eşlik eden isimler. Evet, Milli Piyango oyunları yenilendi. Elbette ki Çılgın Sayısal Loto da yenilendi. Bilenler, oynayanlar kurallarını biliyorlar ama ilk defa bugün bizi şu anda belki canlı yayında izleyenler, belki ilk defa yenilenen Çılgın Sayısal Loto'yu oynayanlar var. O yüzden ben kurallarımızı canlı yayında ve saatlerimiz şu anda 21.32'yi gösterirken yeniden tekrar etmek istiyorum. 90 adet topumuz var şu anda tüplerimizde sıralanmış durumda. Bu 90 adet topumuz içinden önce 6 numarayı çekiyoruz. Büyük ikramiyenin sahibini belirlemek için ki bu akşam sevgili izleyenler büyük ikramiyemiz tam olarak 26 milyon 934 bin 418 bin lira. 56 milyon 934 bin 418 TL. Evet, büyük ikramiye miktarımız bu şekilde. Tekrar ediyorum son bir defa 56 milyon 934 bin 418 TL bu akşamki büyük ikramiye miktarı. Bunun sahibi olabilmeniz için 90 numara arasından çekilen 6 numaranın 6'sını da doğru tahmin ediyor olmanız gerekiyor.
6 numaradan sonra yenilenen Çılgın Sayısal Loto'da bir tane de joker numara çekiyoruz. Bu joker numarayı çekmemizin sebebi 5+1 kategorisinin ikramiye sahibini belirlemek. 5+1 kategorisi yeni eklenen bir kategori Çılgın Sayısal Loto'ya. Bunun da yine büyükçe bir ikramiye miktarı var. Eğer hazırsanız efendim, kurallarımız bu şekilde. Çılgın Sayısal Lotomuz bu akşam için başlıyor. 29 Ağustos için başlıyor. Şimdi 90 adet topumuz şeffaf küremizde yerini alacak ve karışmaya başlayacak. Evet, 90 adet topumuz küremizde yerini aldı ve karışmaya başlıyor. Saatler 21.33'ü gösteriyor. Biz şu anda Milli Piyango TV üzerinde ve YouTube üzerinde canlı yayındayız. Ve sizler de canlı yayın heyecanına eğer ortak olmak isterseniz sisalsans.com'dan seyirci ol bölümünden yalnızca bir form doldurarak stüdyomuzda seyirci olabilirsiniz. Ve ilk numaramız belirlendi. Bu akşamın ilk şanslı numarası 1 oluyor. Ekranınızın siz de sağ üst köşesinde çıkan numaraları görmeye başladınız. Bundan sonrakileri de yine oradan takip edebilirsiniz. Ve ikinci şanslı numara için toplar karışıyor. Bu akşam büyük ikramiye 56 milyon 934 bin 418 TL ikinci şanslı numarada belirlendi ve o da 19. Üçüncü şanslı numara için toplarımız karışıyor. Çılgın Sayısal Loto için önce büyük ikramiye için 6 numara belirliyoruz. Daha sonra da 5+1 kategorisinin ikramiyesi için bir joker numara çekiyor olacağız. Üçüncü numaramız da an itibariyle belli oldu. O da 89. Şimdiye kadar 1, 19 ve 89 bu akşam çıkan şanslı numaralardı. Ve saatler 21.35'i gösterirken dördüncü şanslı numaramız için toplarımız karışıyor. Evet ve dördüncü şanslı numaramız da belirlendi. O da 85 oluyor. 1, 19, 89 ve 85 ilk 4 şanslı numaraydı Çılgın Sayısal Loto için ve beşincisi için toplar karışıyor. Ve beşinci şanslı numaramız da belli oldu. 18.
Evet, biliyorsunuz geçen akşam Süper Loto'da büyük ikramiyeyi şanslısına verdik. Umarız bu akşam da 56 milyon 934 bin 418 TL'yi yine bir şanslı isme veriyor oluruz. 87 6. şanslı numaramız oldu sevgili izleyenler. Büyük ikramiye için 1, 19, 89, 85, 18 ve 87 şanslı numaralardı. Şimdi joker numara için toplarımız dönüyor. Ve joker numaramız da belirlendi. 5+1 kategorisinin sahibini belirlemek için joker numaramız da bu akşam için 13 oldu. Evet, şimdi küçükten büyüğe doğru sıralanmış olarak numaraları sizlere yeniden aktarmak istiyorum. 1, 18, 19, 85, 87, 89 büyük ikramiyenin sahibini belirleyen 6 numaraydı ve 5+1 kategorisinin ikramiye sahibini belirlemek üzere çekilen joker numaramızsa 13 olarak belirlendi bu akşam. Çılgın Sayısal Loto'nun şanslı numaraları bunlardı. Pazartesi, çarşamba ve cumartesi 21.30'da Çılgın Sayısal Loto'yu çekiyoruz. Yarın akşam Süper Loto var ama Süper Loto'nun öncesinde yarın 30 Ağustos'a özel olarak Milli Piyango çekilişimiz var. Önce 15.30'da ilk bölümü için karşınızda olacağız. Daha sonra 17.30'da karşınızda olacağız ama ben bu akşamın numaralarını bir kez daha sizlerle paylaşmak istiyorum. 1, 18, 19, 85, 87, 89 büyük ikramiyenin sahibini belirleyen 6 numaraydı ve 5+1 kategorisinin sahibini belirleyen joker numaramız da 5+1 kategorisi için 13 oldu Çılgın Sayısal Loto için sevgili izleyenler. Sayısal Loto'nun günlerini bir daha tekrar edeyim. Pazartesi, çarşamba, cumartesi 21.30'da. Yarın akşam 21.30'da Süper Loto var ama onun öncesinde Milli Piyango çekilişimiz var. Tüm ikramiyeleri takip etmek için Milli Piyango Online'ı takip edebilirsiniz. Aynı zamanda mobil uygulamamızdan yine takip edebilir ve oyunlarımızı bu platformlardan oynayabilirsiniz. Heyecanımıza ortak olmak, çekilişlerimizi yakından ve canlı yayında izlemek içinse sisalsans.com'dan seyirci ol formunu doldurabilirsiniz. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.